Şimdi indirildi. sekizinci koşu başladı. beş numaralı Compiler bir boy gecikmeli başladı. İlk metrelerde dışta dört numaralı Bedestan öne geçti. sekiz numaralı Macau ve hemen yanındaki numaralı Yıldızhan ön plandaki isimler. Atlar bu şekilde bin iki yüzü geçti. dört numaralı Bedestan rakiplerinden kurtuldu. üç boy gerisinde iki numaralı Yıldızhan, sekiz numaralı Macau, üç boy geride dışarıda dokuz numaralı Miss Defne, bariyer dibini beş numaralı Compiler tutuyor. Atlar bu şekilde son bini geçiyor. dört numaralı Bedestan lider, fark iki buçuk boy. İçeride iki numaralı Yıldızhan dışında sekiz numaralı Macau takipteler. En dışta dokuz numaralı Miss Defne dördüncülükte. Ortada bir numaralı Silver Cloud, bariyer dibinde beş numaralı Compiler önlere yakınlar. Daha sonra yedi numaralı Yılmazhan. İçeride altı numaralı Honorable, üç boy geride işte üç numaralı Antiochos var. Son viraja doğru gidiliyor. dört numaralı Bedestan lider, fark iki boy kadar. iki numaralı Yıldızhan son altı yüzde ikincilikte, iki buçuk boy geride beş numaralı Compiler yavaş yavaş önlere sarkıyor. Üçüncülüğe girdi dışında. Macau var en dışta Miss Defne, ortalarda Silver Cloud. Atlar son dört yüzü geçiyor. Liderliğini koruyor dört numaralı Bedestan. Dışına iki numaralı Yıldızhan çıktı. İçeride beş numaralı Compiler'ın gayretleri de var. En dışta sekiz numaralı Macau. Ortalarda altı numaralı Honorable, en dışta dokuz numaralı Miss Defne de var. İçeride beş numaralı Compiler, en dışta sekiz numaralı Macau yüklendiler. Bedestan'ı yakaladılar. Aralarda altı numaralı Honorable da var. Bariyer dibinde beş numaralı Compiler. Ortada Honorable, yine Bedestan ve dışta sekiz numaralı Macau mücadelesi devam ediyor. Son ellide beş numaralı Compe-, Compiler önde. Macau geliyor ancak beş numaralı Compiler az farklı da olsa kazanıyor. sekiz numaralı Macau ikinci, altı numaralı Honorable üçüncü, dört numaralı Bedestan dördüncü, bir numaralı Silver Cloud'da beşinci bitirdiler yarışı. Ercan Çankaya'nın bindiği beş numaralı Compiler kazandı sekizinci koşuyu.